Gidelim. Lan! İşim bitti lan. Lan bayıldı beni. Dur dur. Canını alayım da. Ah, tamam. Tamam ayağa kalkabilirim. Ah. Lan bana mı vuruyorsun sen? Sana vurmayacağım. Senin kafana vuracağım. Ta işte bu kafasından vurdum ha. Arkadaşım kafasına vurdum lan. Sana da. Allah öleceğim.
Senin yanındayız.
Öleceğim öleceğim. Ah tamam canım aldım. Tamam can aldım can.
Dostum. Dostum.
Ne?
Hemen ben biraz canlı öldürdüm. Sen de diğerlerini öldür.
3 tane mi kaldı?
Evet, hayır 4 tane kaldı.
Tamam tamam şuradan öldürürüz.
Bir tane de ben öldürüyorum.
Tamam.
İşte ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Ya sen öldürmedin.
Öldürdüm ya.
Ya sen bakma.
O anında vurdum lan.
Ne anından vurursan. Allah arkana vurarım ha sen.
Bacağından vurdum.
Allah. Allah öldür öldür. Tut tut ağzına
Öldür. Aa öldürüyor. Aha öldürdüm. Ay ay.
Lan lan lan.
Ay biri bana savaşıyor. Sen karışma, ben öldürürüm onu.
Tamam. Hadi vur. Lan sen daha 8 saattir vuruyorsun.
Dur vurayım. Aha vurdum. Vuruyorum.
Öldürdün.
Evet öldürdüm.
Ben öldürdüm. Tamam öldürdüyse ben de seni. Yes sopa.
Kazandık. Çek.
Ne uçak değil. Nasıl çakacağız? Oyunda mı çakacağız? İşte kafasından bir tane vurdum 50 TL. 2 tane para toplam 200 TL. Vallahi zengin olacağız ha. Dolu silah alacağız tamam mı?
Aynen kanka. Zengin olacağız. Yine oynayalım mı?
Vallahi. Hadi oynayalım hadi. Arkadaşlar. Hadi gidelim.
Ah.
Allah.
Kankam.
Ne?
Kankam neredesin? Buradayım ben, buradayım ben, buradayım.
Vur vur. Vuracağım vurdum. Aa tamam vurdum. Allah canım gidiyor.
Kankam. Kankam. Canım gidiyor.
Canım gidiyor. Öleceğim. Öleceğim öleceğim.
Ay kankam sana can vereyim mi?
Yo yo verme verme bana lazım değil. Şuradan hemen onu öldürürüm canımı toplarım.
Ay tamam.
Allah Allah. Öleceğiz.
Kankam benim canım çok az.
Aa. Allah öldüm.
Öldük. Ben sana dedim sana can verelim.
Yo sen ölmedin. E ne yapayım ya? Neyse. Neyse kanka ben yine oynuyorum.
Arkadaşlar. Şimdi gidelim ha. Lan lan iki tane var. İki tane. Neredesin? Lan sen kimsin lan?
Kanka ben iki tane öldürdüm. Kanka ben iki tane öldürdüm. Sen daha bir tane öldürmemişsin ya.
Lan dur kafasından vurdum.
Yazıklar olsun. Ha, sen bir tane öldürdün.
Kafasından vurdum. Lan dur kafasından vurdum.
Ay kankam arkamdan sana vuruyorlar.
Kafasından. Allah kaç. Lan lan dur dur ta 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 bacağımda vuracağım. Allah.
Kanka. Kankam.
Ne?
Eğil eğil.
Ay elim gitti. Şurada elerek gidelim.
Eğilerek yürü. Aha. Ne ayağa kalktın be?
Allah! Bir şey olmaz. Şuradan hemen ayağa kalkalım. Şimdi mermi topladık hadi. Allah! Allah şuradan vuralım. Ay.
Oo kanka niye bana vurdun ya?
Yanlışlıkla vurdum, ne yapayım? Allah seni koruyacağım. Allah. Bak Tamam hadi borcun yok.
Kız bana vurmuyordu işte bu hırsız.
Hadi borcunu ödedik hadi. Borcunu ödedim.
Ay kankam. Aa, ay şey geldi bize.
Şu silah. Tamam sen şu silahı al.
Mermim geldi.
Sen o silahı sana fırlattım tamam.
Tamam.
Allah vuracağız. Lan dur.
Lan, lan bana vurma. Yine yanlışlıkla.
Ya vurmam vurmam bacağından vuracağız. Allah vuracağız. Tara tara tara. Allah dur dur sana vurmayacağım. Sana vurarsan var ya ölürsün 2 dakikada.
Aynen ben ölürüm yoksa sen de ölürsün ben ölürsem.
Yo.
Kankam kanın gitti.
Allah kanım.
El bombası at.
Yo yo atmayacağım.
Evet el bombası at daha iyi olur.
Yo fazla kişi olduysa atarız.
Ama bu daha öldüm ben sana dedim işte.
Allah öldüm ya. Ya ne oldu ya? Neyse şuradan hemen reklama girip alacağım şuradan bir tane.
Evet. Ben ölmedim ama kankam.
Kanka sen ölmedin ben öldüm. Valla sen ölmedin ben öldüm ya neyse.
Kaybet.
Bir tane kafasından vurdum 50 TL tamam. Şimdi. Haydi bakalım. Şimdi. Kanka.
Ne var?
Valla şuna kafasından vurma. Vuruyor vuruyor ona daha vurdum ha kafasından vurdum ha.
Aferin.
Motorun ne aldım.
Aferin sana. Aa kankam sana saldırıyorlar. Kankam birinde.
Dur ben öldürdüm ben öldürdüm.
Kankam
Merminin var tamam. Senin merminin var.
Kankam benim mermim bitti.
Dur dur sana hemen göndereyim.
Ha aldım aldım. Yok yok göndermeme hiç gerek yok.
Tamam.
Ben şimdi birini aldım.
Şu silahı değiştirelim.
Kanka ay kanka ben öldüm ya.
Allah. Ya ben de öldüm.
Neyse şimdi de yine kafasından vuracağım. Onun var ya kaç kişinin kafasından vurayım arkadaşlar, yoruma yazın.
Kanka hep yeniliyorsun ama hiç kazanmıyorsun. Hep ben kazanıyorum yani. Ben bu sefer tek kazandım.
Ya sen mi kazanıyorsun?
Yani keşke bunlardan biri benim kankam olsaydı. Sizin alacağınız var ya.
Lan ben var ya seni bir daha korumam ha. Vallahi tek atıyorum ha sana. Bana
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala da abone hala olmadıysanız lütfen hemen olun. Ay.
Evet.
Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar.
Allah Allah vuracağım vuracağım. Tara tara.
Aa, bana vuruyorlar kanka, bana vuruyorlar. Papa.
Lan dur, sana vurmuyorlar manyak.
Öldüm.
Görmüyor musun lan, ölmedin hala. Ölmedin ölmedin, daha bilmiyorsun.
Hay ben öldüm.
Hala canım var ha şurada.
Canım varmış.
Lan seri sen kendini mi bayılttın? Manyak deli misin sen?
Hayır bayılmak istiyorum. Benim gibi benim arkadaşlarımıza da ayıp oluyor ha.
Arkadaşlar ayıp oldu, özür dilerim. Allah tarayacağım lan seni. Lan sen kimsin lan? Bacağından vuracağım.
Arkadaşlar hala da videoyu beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın.
Kafasından sıkacağım, kafasından.
Ya kanka kalbim bitti. Kanka bitti, kanka bitti.
Yo yo bitmedi.
Kanka seninki bitti, bitiyor. Benimki bir sürü var. Sana vereyim mi?
Allah öldüm.
Ya öldüm, keşke sana verseydim.
Verme ya.
Of ya. Ne basıyorum?
Arkadaşlar bakayım. Para toplamışım. 100 ve 1000 TL toplamışım.
Bu en üstteki ben topladım. Arkadaşlar ona inanmayın.
En üsttekini sen toplamadın.
Ben topladım.
Yo seninkine çıkıyor. Benimkine nasıl çıkacak?
Ben arkadaşlar ben en üstteki benim. Şimdi ben el bombası atmak istiyorum.
Yani ya atma. Atma atma atma. Şeylerimiz gidecek.
Ay kanka sen bir şey buldun mu?
Arkandayım kanka. Yo yo hala vuramadım. Aa şimdi bir tanesini vuruyorum.
Aha ben buldum.
Allah.
Ben vurdum.
Yo ben vuracağım. He vurdum.
Ben vurdum.
Ben vurdum abi, bir tane silah geldi. Onu değiştireyim.
Ben de bir tane vurdum.
Dur dur şu silah değiştireyim.
İşte şu güzel.
Tamam ben değiştirdim.
Ben de silahımı diyecek.
Sen de benim sana gönderdiğimi al.
Kanka ben benzin aldım.
Ne?
Ben benzin aldım.
Benzini ne yapacaksın? Araba falan yok ki.
Bilmiyorum. İşte bilmem.
Benzini yere mi dökeceksin, yakacaksın?
Birinden düştü.
Benzini yere döküp yanma, yakma. Sonra Allah.
Yoksa biz yakarız, biz yanarız. Şimdi el bombası atmak.
Ya atma atma. Atma tamam mı? Ben atmayacağım. Benimki bir tane sadece var. Ya attım gitti hadi. Attım gitti. Allah öleceğiz öleceğiz. Vur vur vur. Vuruyorum vuruyorum. Ne vuruyorum hadi. Ha işte bu.
Ay el bombam boşuna gitti ya.
Sen benimki de gitti. Ay.
Kankam öldün.
Ya öldürdüm.
Ben tek kaldım kankam.
Ben
Ya ben de öldüm of ya. Arkadaşlar bitti şimdi. Hala videoya abone olmadıysanız lütfen videoya abone olun ve hala videoyu beğenmediyseniz lütfen videoyu beğenin.
like atın arkadaşlar.
Like de atmayı unutmayın ve yorumları bekliyoruz. Bakalım kız mı güzel oynuyor, erkek mi güzel oynuyor? Bence ben daha güzel oynuyorum kız.
Yo yo ben.
Hayır ben. Ya arkadaşlarımız bizi
Tamam videoyu bitir hadi.